İlk oturumda AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Akbaşoğlu yaraların taze olduğu, acıların yaşandığı bu ortamda gerçekten hem milyonlarca depremzedeyi hem de vefat eden binlerce insanların hatıralarını rencide edecek bir takım beyanlarda bulundu. Ne dedi Sayın Akbaşoğlu? İşte zengin devlet, zengin birey anlayışını hayata geçirdik. Teknolojide devrim yaptık. AK Parti hayalleri gerçekleştirdi. Buraya kadar güzel. Şimdi ben de millet adına soruyorum Sayın Akbaşoğlu'na ve iktidar grubuna. Peki madem teknolojik devrim yaptınız, bu gruptaki milletvekilinize, milletvekili arkadaşınızın cenazesine depremin 3. günü saat 5'e kadar neden ulaşamadınız arkadaşlar? Peki Adıyaman'da, Hatay'da deprem bölgelerinde kurtarılacak pozisyonda olan, sesleri gelen, telefon konuşması yapan, ailelerine mesaj atan binlerce vatandaşı neden kurtaramadınız? Neden? Soruyorum size, neden kurtaramadınız? Teknolojik gelişmeyi, devrimi yaptıysanız termal kameralarınız, dinleme cihazlarınız neredeydi? Neden Adıyaman'da enkazlara ikinci günün sonunda ulaşabildiniz? Neden? Vatandaş soruyor, ben de soruyorum. Neden? Neredeydiniz? Madem teknolojik gelişme vardı, madem devrimi yapmıştınız, neden vatandaşa bir hilti veremediniz? Bir jeneratör veremediniz? Neden? Bir demir makası veremediniz? Neden? Madem zenginlik vardı, AFAD'ın depolarına neden bir çadır koyamadınız? Neden? İnsanlar enkazların başında kimisi soğuktan titreyerek cenazelerini günlerce bekledi. Enkaz altında binlerce insan donarak öldü, donarak. Neden? Neden yapmadınız? Madem zengin birey, zengin devlet anlayışını hayata geçirdiniz. Soruyorum size. 43. gündür neden vatandaşa bir çadır veremiyorsunuz? Neden? Neden çocuklar şu anda üşüyor hala? Neden yağmurdan sonra çadırları sel bastığında dizlerine kadar anneler çamurun içerisinde? Neden? Bugün deprem bölgesindeki çocuklara neden bir süt veremiyorsunuz? Neden bir battaniye veremiyorsunuz insanlara o zaman? Madem teknolojik devrim yaptık, madem zengin ülke olduk. Soruyorum size, neden şu an 43. gündür evleri yıkılan vatandaşlara vaat ettiğiniz yardımları hesaplara yatıramadınız? Neden Soruyorum size arkadaşlar, gelin bu kürsüden bu millete cevap verin. Öyle oturduğunuz yerde büyük laflar etmeyin. Bari millet acısını yaşarken yapmayın. Bari onların hatıralarına saygılı olun. Bari yakınlarını kaybeden insanlara saygılı olun. Hiçbir şey yapamıyorsak onlara saygımız gereği bari sessiz kalalım, büyük laflar etmeyin bari. Biz bunların hepsini yaşıyoruz, hala yaşıyoruz. Telefonum burada her gün. Başkanım da belki şahit oldu divanda. Arayanların %70'i çadır istiyor bizden arkadaşlar. Madem zengin ülkeyiz, madem zengin bir hükümet olarak Türkiye'yi uçurdunuz, hemen derhal bütün vatandaşlarımızın konteyner taleplerini karşılayın. İnsanlar çadırdan soğukta titredi, bir ay sonra da sıcakta terleyecek. Hadi bakalım, devlet olarak, millet olarak seferber olalım, hükümet olarak seferber olun, konteyner taleplerini karşılayın. İthal mı edersiniz, üretir misiniz? Ne yapacaksanız yapın. 2 milyondan fazla insan çadırda yaşıyor. Nereye kadar? 43 gün geçmiş. Yapalım arkadaşlar. Bugün bu mecliste neden orman kanunu konuşuluyor? Neden şu anda üniversitelerde okuldan uzaklaşan çocukların, neden şu anda LGS'ye girecek olan çocuklarımızın, deprem bölgesindeki gençlerimizin, üniversiteye hazırlanan gençlerimizin sorunları konuşulmuyor? Neden şu anda gurbete gitmiş, göç etmek zorunda kalan, deprem nedenleriyle Türkiye'nin dört bir yanına dağılan yurttaşlarımızın barınma sorunu konuşulmuyor bu mecliste? Bütün gruplara söylüyorum. Neden? Bugün mü bugün yeri mi orman kanunu konuşmak? Nasıl yapacağız? Konteyner sorunu nasıl çözeceğiz? Çadır sorunu nasıl çözeceğiz? İnsanların barınma sorunu nasıl çözeceksiniz? İnsanların maddi manevi kayıplarını nasıl karşılayacaksınız? Neden buna ilişkin kanunlar gelmiyor bu meclise? Neden? Millet sizden bunları bekliyor değerli milletvekilleri. Hepimizden bekliyor. İktidardan da bekliyor, muhalefetten de bekliyor. Bu meclisin yapması gereken, bakınız asrın felaketi diyoruz. Bu meclisin asrın kanunlarını çıkarması lazım. Kurtuluş Savaşı'nın
Burada 9. maddede diyor ki ormanların içine inşaat atığı, hafriyat, çöp dökmek yasak kapsamındadır. Doğru. Yapılması gereken 20 yıldan beri yapılması gerekendi. Ama maalesef 20 yıl sonrayı gitmenize ramak kala aklınıza geldi. Şimdi değerli arkadaşlar, bu olayı ben okuduğum zaman 9. maddeyi aklıma şu geliyor. Şimdi AKP öyle bir hesap yapıyor ki Önce bir kanun maddesi hazırlayacaksa o kanun maddesini çıkarmadan önce kendi yandaşlarına ne tür bir imkan sağlanır onun hesabını yapıyor ve onları yerli yerine yerleştiriyor. Nasıl mı? Şimdi çöp dökülmeyecek mi ormanlara? Çöp dökülmeyecek kanunu çıkarmadan önce yandaşlarına çöp dökme yerleri hazırlayıp onları sahiplendirip ruhsat verip oraya çöp dökme yetkisini sadece onlara ait olduğunu kanıtladıktan sonra, yasalara da uydurduktan sonra buradan kanun çıkarıyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlar, bu yeni filan değil. Bunları çok gördük biz daha önceden de. Mesela bir örnek daha vereyim size. Şimdi ormanlarımız cayır cayır yandı biliyorsunuz. Ormanlar haftalarca yandı mı arkadaşlar? Yandı. Peki ormanları söndürmek için bir çaba gördünüz mü? Görmediniz. Göremezsiniz çünkü orman söndürmek için uçaklarımız yoktu. Türk Hava Kurumu Atatürk zamanından kalma diye onların uçaklarına hiçbir tamir vesaire yapılmadan kullanılamaz hale getirilip yangınlar çıktığı zaman da hiçbir tedbir almamış olan bu hükümet yangınların artmasını sadece seyretti. Niye seyretti? Çünkü yandaşlarına o yanan bölgelerde turizm için bölgeler ayıracaklardı. Şimdi az önce benden önceki İYİ Partili arkadaşımız da söyledi. Bunları geçmiş yıllardan 7 bin yıllık, 60 bin yıllık önceden kurulan şehirleri dahi siz burada turizme açacaksınız dedi. Değerli arkadaşlar, bunlar yapmadığınız şeyler değil. Siz daha önceden bakın neler yapmışsınız. Arkeolojik Araştırma Vakfı kurdunuz burada. Yasayla kurdunuz. Şimdi arkeolojiyi yok sayarak onun üzerine turizm tesisi kurmak isterken şimdi geliyorsunuz burada değerli arkadaşlar, bunun gibi hangisini sayayım? Şimdi ormanlarda daha enteresan bir şey var. Ormanlar önceden köylümüzün kazanç kapısıydı. Ormanları köylü tıraşlama denilen yöntemle kesiyor. 20 yıl bir bölgeyi kesiyor, 20 yıl diğer bölgeyi, 20 yıl diğer bölgeyi. Bu şekilde 20 yıldan sonra orman tekrar yetişiyor. Köylümüz de buradan geçimini temin ediyordu. Bu daha sonra ormanları korumak adına yasaklandı. Yasaklandı ama sonuç ne oldu? Sonuç çok enteresan değerli arkadaşlar. AKP'nin yandaşlarına Aynı zamanda AKP'ye seçim parası olarak çıkaracakları imkan doğdu. Bütün yandaşlarına ormanları, köylüye yasakladıkları ormanları tıraşlama yetkisi verdiler ve onların bütün gelirini yandaşlarına ve AKP'nin seçimlerine ayırdılar. Şimdi köylerde insan kalmadı değerli arkadaşlar. Bizim bölgemizde özellikle Trakya'da Istranca ormanlarında yaşayan köylülerimiz bugün köylerini terk ettiler. 900 hane köyde 25 hane kaldı değerli arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Orman çünkü köylüyü beslemiyor. Şimdi bu kadar ormana vahşice davranan bir iktidar şimdi ormana sahip çıkıyormuş gibi gözüküyor. Ama demin de bahsettim ya, yandaşlarına hafriyat dökme yerini hazırladıktan sonra bunu yapıyor. Hesap tabii başka. Şimdi değerli arkadaşlar, bahsettiğim ormanlarda meşe ormanı. Bu meşe Türkiye'nin en büyük meşe ormanı. Şimdi bu bölgeden Türk akımı adı altında bir akım geçirdiniz. Avrupa kapamıştı Rusya'nın gaz taşımasını. Mal bulmuş Mağribi gibi Cumhurbaşkanı hemen sarıldı, benim topraklarımdan geçirirsin dedi. Buradan geçen boru hattının değerli arkadaşlar genişliği 20 metre. Ne kadar orman kestiniz? 100 metre, 150 metre değerli arkadaşlar. Aynı şekilde yüksek gerilim hattı geçirdiniz. Yüksek gerilim hattının geçtiği yerde sadece 5 metre ile 10 metre arasında bir güzergah yapılır değerli arkadaşlar. Siz ne kadar ormanı kestiniz? O hatlarda 100 metre. Sizin orman anlayışınız sadece orman size ne kazandıracak ona bakıyorsunuz. Ayrıca tarımda da, hayvancılıkta da tarım...
Teşekkür ediyorum. Sayın Kayan, süreniz doldu. Teşekkür ettim. Evet. Sayın Kayan, teşekkür ediyorum. Evet.